Evet, merhabalar. Hayallerini Erteleme kanalı abonelerim. Nasılsınız? Acil bir işim çıkmıştı. Onu hallettim. Evet. Şimdi nerede kalmıştık? Şöyle tripodu düzelteyim. Son durumumuz e, teknemizde bu yaptığımız malzemeleri biliyorsunuz. Televizyonu aktif ettim. Televizyonu aktif ettikten sonra artık e, yatakları bilmemleri falan getirdim. Çapalı yastığımız falan. <clears throat> Yani gün geçtikçe daha da e, hızlandırıyoruz. Hemen şimdi yarın bu kapıyı gerisi yeri yerine takacağım. Usta böyle bir kesme eğilimde falan bulunmuş. Hatta ben yazdım. Kapıyı kesme usta. Burada yapılacak işler, checklistlerimiz falan. Ee, sizden sonra ne yaptık? Ne yaptık? He, şeyi e, aktif ettik. Hmm, şöyle açayım. Onu da göstereyim. Buradan. Ee, otopilotumuz, e, derinlik sensörümüz. Ha, unutmadan Raymarine'den arkadaşa e, şuranın fotoğrafını çekip atacağım şimdi. Hmm, hız sensörünün bir tapası olması gerekiyor. Kör bir tapa. Hız sensörünü çıkartıyorsunuz. E, kör tapayı takıyorsunuz. E, rüzgar e, şey hız sensörünü temizleyip e, tekrar yerini takmanız için bir kör bir tapa oluyor. Çok değişik bir tapa. Zaten bizim bütün işlerimiz değişik. <laughs> Neyse <clears throat> evden bu minderleri getirdim. Bu minderler e, havuzluğun minderleri. <clears throat> iki üç torba valla çöp attım. Gene birikti. Şimdi bunları hepsini yerli yerine koyuyorum. Ee, yani bayağı yani gözden görünür şekilde çok güzel temizledim. Toparladım. Ama ustalar dün inanın buradan şu ayağı, koridor hizasından buraları, bu kısımlar, buraları komple her yer gene çıkartıldı, kaldırıldı. Ee, şey hatları çekildi, tesisatlar çekildi. Ne tesisatı çekildi? Biraz önce vinci tamir ettim. Vinç şu an çalışır vaziyette. Biraz rüzgar olabilir. Hafiften rüzgara sırtımı döneceğim. Evet. Şimdi şöyle göstereyim. Heh, gölge yapayım ki e, bu bizim rüzgar Hmm, hız göstergemiz. Yani şimdi ben hiç kullanmadığım için e, yanılabilirim. on yedi nokta iki knot e, ta ayarlı. Yani on, on sekiz knot görüyorsunuz. E, rüzgar iskele tarafının doksan beş, e, seksen, doksan. Yani şu iskele tarafımızdan hani geliyor, öyle diyeyim. Hani saçma sapan da konuşup <laughs> şey yapmak istemiyorum ama acemilik böyle bir şey. E, bu bizim otopilotumuz. Bakın bunu buradan aktif ediyoruz. Aktif oldu şu an. Şu an dümeni de görmeniz açısından eksi bir, artı bir e, şeyi kontrol ediyor. Artı on, eksi on olmak suretiyle. E, oto, oto, otomatiğe basıyoruz. Buradan dümen açı sensörümüz çıkıyor. Burayı boşa düşüreyim. <clears throat> Birçok otopilot kullanıcısının en büyük hatası bunu boşa düşürmeden dümeni çevirdiği an buradaki kayışı parçalıyor. Siz o hataya düşmeyin. Bakın şuradaki dümen açı sensörünün dümen açı sensörünün hani iskeleye ve sancağı göstermesi gerekiyor. Yanlış mı gösteriyorum? Niye göstermedi? Acaba motor, motordayken mi gösterecek? Bakalım bir. Ben de şimdi sizlerle. Evet bakın. Hı, bak görüyorsunuz değil mi? Hı, böyle kaç derece olduğunu gösteriyor. Bu şekilde dümenimiz düz açıda. Şu an düz açıda. Yani esasında dümen şuradayken düz olması gerekiyor. Ama gene de hani ufak ayarlarla şöyle yaklaşık olarak düz gibi. Evet. Yani çok önemli değil yani sudayken. Bu e, sıfır sekiz. Otomatikten çıkartayım. Bunu buradan çıkartayım. Anlamsızca şey olmasın. E, şimdi biz burada benim e, salmamın uzunluğu iki yirmi. E, offset vererekten, ters offset vererekten şey yaptık. E, üç otuz civarıydı. Ustamız dedi ki iki buçuk metre verelim dedi. Neden iki buçuk metre verelim dedi. E, hani garanti olsun. Hani ucu ucuna dedi bir offset vermeyelim. Yani e, sıfır sekiz yani seksen santim gibi bir hani e, salmadan sonra bir derinliğimiz söz konusu. Bu e, speed bizim hız sensörümüz. E, işte o temizleyeceğimiz e, malzeme yani şu an göstermez çünkü böyle bir dönen bir pervane var. O pervane kekomoz olmuş bir vaziyette. Bu daha ayarlayamadığımız, hani ayarlamadığımız saatimiz.
Bu normal saat mi yoksa e, şey hmm, seyirdeki süre, geçirdiğim süre mi bunu bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. <laughs> En azından ben de saatle uğraş, yani saatle e, uğraşmam. Yani e, çok acil bir işim var. Bir yere de gideceğim dedim. Ha, araya bir video sıkıştırayım. Ondan sonra yani genel anlamda bir çekim yapayım dedim. Burada çok aşırı bir şey yapmadık. Rüzgar arkadan çok asıldığı için. Buraya da bakıyoruz. Hmm, keratalık yapıyor. Az değiyor ama değmese daha iyi tabii. Ee, şöyle geri plandan çekeyim. Ya emek sonuçta baştan sona emek sarf ediyoruz. Dün ustalarım sağ olsunlar, e, fotoğrafını bulursam direğe tırmandılar. Onun e, fotoğrafını da eklerim yan tarafa. Yani hayalleri erteleme kanalı abonelerim sizler için hemen böyle araya bir video sıkıştırma, kısıtlı zamanda olsa hemen sıkıştırıverdim. Hemen buradan takımları da toparlayayım. Ya bu rüzgar bana hiç yaramıyor. Dün de böyle çok acayip bir rüzgar vardı. Mahvoldum yani, inanın. Hani nasıl diyeyim size? Elinizden geliyorsa hani ben uğraşırım derseniz böyle masraflı tekne almakta sakınca yok. İşte yarın hemen bu kapıyı takacağım. Bu kapıyı takar takmaz zaten yatağı matağı hepsini yerine yerleştireceğim. Buradaki takımlarımızı hepsini koltukların altına. Çünkü hepsi lazım olduğu için tekrardan kaldırmak zorunda kaldık. Kaldım daha doğrusu. Bunları duvar kısmına yerleştireceğim. Ya her yerde şuraları falan daha da berbattı. Yani ustaların arkasından süpürgeyi kullanmak gerekiyor. İşte son andaki takım taklavat bilmem ne falan. Ama yani çok şey. <laughs> Bir gün size şey yapayım. Ustalar gelmeden önceki e, videoyu çekeyim. E, ustalar e, gittikten sonraki videoyu çekeyim. E, inanın şaka gibi yani böyle. Na- nasıl dağılıyor? Tarif edemem yani. <laughs> Sakın bana dağınıksın falan demeyin. Ben asla dağınıklığı sevmem. Kafam karışır yani, dağınık bir ortamda asla çalışamam. O yüzden e, prensipli bir insanımdır. İlla illa benim hani bulunduğum ortam düzenli olmak zorunda yani, öyle söyleyeyim. Şimdi işte Karaköy'e gideceğim. E, kayış, motorun kayışını alacağım. E, onu değiştireceğim. E, Jabscom ve Jabsco yataklarım yeniydi, Allah'a şükürler olsun. Yeniledim daha doğrusu.
E, Jabsco'mun eski lastiği atıldığı için e, Jabsco lastiğinin yedeğim yok. Yedek şart. Yedeksiz gezmek on, olmaz. Yani e, çalıştığı halde onu da söküp hem e, yenisini alacağım, hem de yenisini yedeğini koyacağım. Eskisini de gene yedekte koyacağım. Pudralayıp koyacağım hani yumuşak dursun diye. Yani bu, e, durum bu arkadaşlar. Yani Allah kısmet ederse bundan sonra seyir zamanı. Yani en keyifli zamanlara başlıyoruz. E, buradaki her şeyimizi kaldıracağız, düzenleyeceğiz. Ustalarımızın son dokunuşları var. E, biliyorsunuz şu e, masif maunları geçecekler. Buranın masif maunu ve şu çerçeveyi takacaklar. Ondan sonra ben bunu e, sezon içerisinde şu geniş olan kısımları beyaza boyayacağım. Bu, bu kısım masif maun vernik atılacak. Bu kısım beyaz. Yani bir derinlik e, olmuş olacak. Çok da zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. Hani durum bundan ibaret. Dalış takımlarım. Serbest dalıcıyım biliyorsunuz. Maskem, paletim, bilmem ne. Ee, bu sene bol bol balık vurup balık yiyeceğiz. Kanalımın yüzde seksen beşi abone olmadan izliyormuş. Ee, geçtiğimiz haftalarda yüzde doksan beşti. Sizlere teşekkür ederim. Ee, lütfen lütfen kanalıma abone olaraktan izlemeyi tercih edin. Neden? Yeni videolardan haberdar olun diye. Yani sizden tek ricam, tek beklentimiz odur. Çünkü niye? Ee, yeni videolar paylaştığımızda sizlerin de bir an önce haberi olsun. Ee, biz bu kadar vaktimizi severek e, harcıyoruz. E, severek bir şeyleri paylaşıyoruz. E, ama bizim de videolarımızın hani beğenilerekten izlenmesi, e, yani takdir edersiniz de bizim de hoşumuza gider yani. Neyse, çok zamanınızı almak istiyor, istemiyorum. E, sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Denizde kalın. Görüşmek üzere.